Bugün projemizin asıl amacı, ben adaylığımı açıklarken Çekmeköy'den yap alışverişini geliştir güzel ilçenin kampanyası başlatırken ekonomik krizin vurmuş olduğu kılcal damarları esas esnaf ve sanatkarımız, küçük ölçekli esnaftır. Bugün her ilçemizde olduğu gibi, ülkemizde olduğu gibi Çekmeköy'de sıkıntı içindedir. Biz hem esnafımızı alışveriş bayramları adı altında, indirimler, kampanya adı altında Çekmeköy'de yaşayan insanlarımızın da büyük alışveriş merkezleri uzak yerlere gitmektense kendi ilçelerinde en iyi şekilde alışverişini yapmak adına, sosyal sorumluluğunu paylaşmak adına böyle bir proje başlattık. Biraz evvel gördüğünüz gibi salonda da esnaflarımız yoğun bir şekilde buna katıldılar. Buna ihtiyaçları var. İnşallah internet aracılığıyla, sessiz sessiz duyurularla, yerel basınla, ulusal basınla bu kampanyamızı evinde oturan Çekmeköylü'ye de yansıtırıp katkı sunmak istiyoruz esnafımıza. Esnafımıza en iyi şekilde katkı sunmamızın asıl amacı daha çok insanı çalıştırma imkanı sağlasınlar, kiralarını ödeyebilir duruma gelsinler, ekonomik durumlarını daha yükseltebilsinler, çoluğuna, çocuğuna, ailesine daha iyi bakabilsin. Aynı zamanda da modern çağdaş yaşamın gerektiği gibi alışveriş merkezlerini dizayn etsinler, kısa sürede yenilesinler amacıyla böyle bir kampanya başlattık.